Uzak Şehir yeni bölümünde Alyaoğlu ile birlikte yurt dışına kaçmayı planlarken Cihan'ın kendisini bırakıp bırakmayacağını görmek istemesiyle ikilemde kalır. Bu durum Alya ve Cihan arasındaki ilişkiyi daha da karmaşık hale getirecektir. Ayrıca Bora'nın vasiyetini öğrenen Alya, içindeki acıyla başa çıkmakta zorlanacak ve öfkesini Cihan'a yöneltecektir. Cihan, Alya'nın isyanını dizginlemek için çaba gösterecek olsa da Alya'yı dizginlemek kolay olmayacak. Sadakat ise durmayacak. Her fırsatta Cihan'ı doldurmaya devam edecek. Öte taraftan Nare, Şahin tarafından bir kere daha zor durumda bırakılınca içindeki aşkını sorgulamaya başlayacak. Şahin'in kaçmak için Nare'nin yanına geldiğini öğrenen Sadakat duruma el koyar ve Nare ile Şahin'in kaderini yeniden belirleyecek. Albora ailesinin zor zamanlar geçirdiği günlerde Deniz'in doğum günü herkese bir nebze moral olacak. Cihan'ın Deniz için yaptığı sürpriz Alya'nın ilk defa kalbini sızlatacak. Alya ile Cihan'ın ilişkisinde değişen dengeleri. İkisi de görmezden gelse de bunu dile getiren ilk kişi Nare olacak. Ecmel hastanede yaşam savaşı verirken Zerrin ailesi için bir karar almak zorunda kalacak. Sadakat, Ecmel'in neler yapabileceğini farkındadır ve bunun için kendi yöntemlerini devreye sokmaya devam edecek. Analizimiz bu kadardı.